Hepinize yeni videodan selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben Deniz Tolga. Bugün sizlerle birlikte M iki Manas'ın ne yazık ki ama ne yazık ki ara vereceğimiz videosuna hepiniz hoş geldiniz. Neden ara veriyoruz onu söyleyeyim. Bu aralar malumunuz telif çok fazla ve karşılıklı olarak beklentileri karşılayamıyoruz. Dolayısıyla bir nokta doksan dokuz bir sunucu olduğu için ve uzun süreli olduğu için çarlarım duracak. Ama devam edecek miyiz? Evet, devam edeceğiz. Fakat bir, bir hafta falan bir ara vereceğiz arkadaşlar. Teliflerden sonra alacaklılar durmuyor ki kardeşim. Bir durun. Alacağımızı almadık da. Teliften duramıyoruz. Kanal durmuyor ama güzel daha haberim var sizlere. Çekiliş sonuçlarını açıkladım. Discord'da bulabilirsiniz. Onun yanı sıra şu anda altında bulunan sekmeden ki telifsiz bir şekilde bu videoyu tekrardan izleyebileceksiniz. Benim videoya girmemi mi bekliyorsunuz ulan? Tamamdır, daha fazla bölmüyorum. <laughs> Sözüm söz gerçekten. Altta bulunan platformdan bu videoyu ücretsiz bir vaziyette, telifsiz. İsterseniz altı yıl sonra bile izleyebileceksiniz arkadaşlar. Sağ olsun malum şirket bizlere bunları reva gördü. Bizi süründürmeye hak gördü kendine. O yüzden onlara buradan canı gönülden uzak mesafeden çay koyarcasına teşekkürleri bir borç biliyorum. Yapmanız gerekenleri biliyorsunuz. Haydi gelin videoya başlayalım. Şekiller şukullar yine girdik oyunumuza. Fakat yarım kalan bir işimiz vardı ki ben yarım kalan işlerden nefret. Birincisi, her ne kadar bunu açmak istesem de bu videoda bunu açamayacağız arkadaşlar. Dolayısıyla hiç fanteziye girmeyin. Öncelikle envanterimde bir tane ruh taşı var. Gelin onu sizin bahtınıza okuyayım. Eğitim istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum. Paramı geri istiyorum.
Eğitim istiyorum dedim. Anana avradını geçmedi. Neyse tamam, sıkıntı yok. Şimdi Nesa Market'ten biraz efsunesiz tedarik ettim. Yalan yok. Çok fazla farma giremedim. Doğruya doğru. Ama bizim kostüm setimiz de eksik. Hesabımız dayanmıyor. Hesabımız direniyor ama yine de dayanmıyor. Şimdi üzerimizdeki avcı bilekliği yeter mi? Bence yeter. iki günlük. beş yüz doksan beş. Peki evrim mutasyon alsak şöyle yüz elli. Kostümlere gelsek. Kostüm diyorum ya. Saça gelsek Mohikan'a iki yüz yirmi beş. Yağız sertifikaya gelsek. Yağız sertifika yetmiş beş. O zaman biz şöyle alsak daha mantıklı olacak. Mohikan saçımızı çektik. Evrim mutasyona da yapışalım. Onun dışında envanterimizde yine at madalyonları falan da var. O yüzden birinci köye gidelim. Önce bir craftlama sistemimizi yapalım. Saç stilimizi takalım. Karakteri bir güçlendirelim. Karakter bir kendine gelsin. Oo, Trojan Efendi. Trojan Efendi. X kılıcını dokuz yapmış. Sıkıntı yok. Şimdi bekle, ben de yapacağım. Ben de yapacağım. Bunu dokuz yapacağım. Arkadaşlar Seyis'e geldik. Buradan kara yaz diyoruz. Binek dedik. Avcı kılavuzu ama Nesne Market'ten sertifikayı almadık. Şimdi tekrar geldim. Buradan binek avcı dedim. Hop, bir de para verdik. Süper. At seviyesini yükselt dediğimiz bizden ne kadar istiyor? on bir tane at madalyonu gerekli ve yüz doksan K karşılığında atını yükseltebilirim diyor. Bir tane bastım. Hop on iki oldu. Bir tane daha basıyorum. on saniye bekle diyor. Hop bir kere daha yükselttik. O zaman bir dakika, bizim para yetecek mi? on tane at madalyonu çekeyim. Atımızı da bir aradan çıkaralım. Ama yüz doksan K para gidiyor. Onu ne yapacağız arkadaşlar biz? Bence şunu bir dokuza basalım. Tabii önce taşlayalım. Geldim. Canavarın muhakkak geçmesi lazım. Başka hiçbir alternatif yok. Pazardan da çekemem.
Ya yapma ya. Kırmasana be kardeşim ya.
Ya niye zarını patlattın ya? Çok güzel zarım vardı ya.
Hemen darbe ekliyorum. Darbemiz darbe. Ulan keşke önce darbeyi basaydık ya. Artı yediye Dolunay kılıcınız X'i denedim. Başarılı. Artı yedi. Hemen yeşil trojene geldim yazdım abi. Vallahi yalan yok, doğruya doğru beyler. Bizim borç almamız lazım. Bir şekilde artı dört canavarı işleyebilmemiz adına. Artı dört canavarı takmadan da buna hepsini atmak ne bileyim ya. At seviyesini yükselt diyelim. Hadi bir kez daha deneyeyim diyeceğim de başarısız oldu. Abi para yetersiz kalacak. Atımız kaç level oldu şu anda? on dört. Abi taşlar çok pahalı be. Alttan yazalım. Artı dört canavar taşı alınır. At madalyonu verilir. Bulursak artık o şekilde almaya çalışalım. Ama onun öncesinde gelin dolunayımızı üste sallayalım. Tabii ki de boş geçmeden artı sekize kadar yükselt. Artı dokuza kadar. Sıkıntısız geldin. Bir de dokuz olursan tadından yenmez diyecektim ki dolunay kılıcımız artık Efsun'a hazır ve nazır bir hale geldi. elli tane normal Efsun'u buna hiç yani göz kapalı basacağım. Acımayacağım bile. on tane videonun dışında atıp hemen geliyorum. yirmi dört ortalama geldi en yüksek arkadaşlar. Onun dışında gelmeden dedim ki videonun dışında sallayayım, gelirse süper olur. altı ortalama. Şöyle devam ediyorum. on beş, bir, bir daha bastım on, bir daha bastım dört, yedi beceri, altı ortalama, ortalama. Kanka biz çok yordum be gülüm. otuzun üstü geleceğim, bırakacağım seni. Terse gidiyorsun. Eksi on bir, otuz bir mi? Abi otuz bir ortalama ne ya? Benim bu otuz birlerden çektiğim nedir?
Nedir peki?
Elimdeki ne? otuz beş. Neyse yanımda ölümsüz falan da var. Bence çok da kötü bir dolunay sayılmaz. Arkadaşlar alttan takas için yazıyorum ama bir yandan da geçen videoda açmayı unuttuğumuz gümüş okeylerimiz falan vardı. Gelin isterseniz bunları da açayım. üç tane Zenfosu. Altın okeyde neler vardı hatırlamıyorum. Sandık içeriğini bir görelim. Gururlu öğrencinin notu, F kuponu. Lan yan katsana ya şuradan. Altın külçe istiyorum lütfen hadi. Tatlılar aldık. Ya şimdi sen oradan bize bir para yolumuza bakalım be. Buna artı üç bile eklenmez abi. Dolunay kılıcı X sonuçta. Ya biz niye kendimize dert ediyoruz? Gerçekten bazen kendime çok kızıyorum ha. Artı dört canavar satılıyor be kardeşim, Nesne Market'ten al ya. Hemen milletten borç istiyor be kardeşim. Ne yüzsüz ya. Artı dört canavar da bir tekte geçerse ki tekte geçti. Allah! on metin on canavar da buradan kazandık mı? Vallahi tadından yenmez. İnanın hasarı çok merak ediyorum. Geriye kalan parayı şu ejderha plakalarına gömeceğim. Geleceğe yatırım. Gerçekten geleceğe yatırım. Hemen bakalım. Artı dörde kadar zaten yüzde yüz bir vaziyette geçiyor. Bunları bir basayım geleyim hemen. Hepsini artı dört yaptım. Bakalım ejderleri sonunda gelin artı beşe deniyorum. yüzde doksan beş gibi bir şansımız var. Değerli taş parçası işimizi görmeyeceği için yüzde doksan beşe direktmen demircide basıyorum. Kutsama kutsamadır. Yakma lan. Artı altıya yine başlangıç el kitabı mı isteyeceğim?
Bravo. Bravo kardeşim. Neyse. Şimdi bizim şu altyapı zırhımızı isterseniz gelin bir Efsun'a hemencecik koyalım. Neredeydi bu kutlama küremiz? Şurada güzel bir Efsun yakalar mıyız? Böyle bin beş yüz ip yanına S T R olur, H P absorbe olur. Bak misal bunda ok olsaydı bunu durdurabilirdim. iki bin E P, on S T R, on ok. Şimdi kalsa mı? Valla elimde Efsun fazla olduğu için değiştireceğim. En az otuz S T R istiyorum ben. E P'den gerekirse kırarız biraz. Böyle full bin E P kardeşim. Ya bir gel bir S T R gel, ne bileyim oka karşı dayanıklılık gel. bin beş yüz E P sekiz ok işimizi görmez. bin beş yüz E P otuz saldırı değeri. Bak şimdilik de olsa işimizi görür. Şimdi bu abimize de bir de artı dört hız taşı salladık mı? Oo, başarıyla geçti, güzel. Hemen yeni dolunayla birlikte hasarımıza bakmaya gidelim. Soğan Dağı'na gidelim. Soğan Dağı'nda bakalım mevzu bahis nasıl dönecek? İnanın ben de merak ediyorum. Oyunun bizlere sağlamış olduğu tüm güçlendirmeleri, yani biz zaten bir avcı bilekliğimiz var, bineğimiz var, saç stilimiz var. Tatlı puncu da basmayalım, o kadar da yüzsüzlük yapmayalım değil mi? Şöyle bir bakacak olursak hasarımıza nokta sekizleri görüyor. Kritik delici oturduğu zaman üç K muazzam bir hasar. Vallahi muazzam bir hasar. Peki kardeşim, bizim markalarımız falan her şeyimiz basılı mı? Basılı. Kritik vurduğumuz zaman altı K'ları görüyor arkadaşlar. Şu anda sıfır kritikle vuruyoruz. üç altı K'yı gördüm ben demin. Bilmiyorum siz görebildiniz mi ama hiç mi kritik yok ya üstümüzde? Ayakkabımızda var dokuz kritik. Kolyemizde de bayılma şansı var abi. Bu da bozulmaz ki. Şöyle birkaç tane daha vurayım sizlerin huzurunda. beş buçuğu görmüşsünüzdür diye tahmin ediyorum. Yine bir beş buçuk vurduk arada. Köyde şaman kardeşimizden artı alıp gelsem mi acaba? Ben de bilmiyorum. Aradaki farkı şu şekilde göstereceğim ben. Bir de normalini takacağım. Oo, dur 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 dur. Bizim canımız niye bu kadar gitti? Aman diyeyim hocam. Ölme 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 ölme. Bir de normal dolunay kılıcına geçtim. Bakalım hasarımız kaça düştü? Bu şekilde vurduğumuzda iki buçuk. Yani ortalama bizlere dört yüz saldırı değeri falan veriyor. Yani dört yüz daha fazla vurabiliyoruz. Kaldı ki ortalaması bile daha düşük. Bunları sat. Peki geçen videoda denemiştim ama pek de faydasını görmemiştim. Diyecektim ki bizim yeşil iksirimiz ve mor iksirimiz bitmiş. Hemen bir tedarik edelim. Sağ olsun köydeki kardeşimizden hemen artımızı aldık, rica ettik. Özellikler kaybolmadan satıcıdan hemen iksirimizi tedarik ettik. Çünkü bayağı onlar da etkiliyor arkadaşlar. Tekrar örümcek zindanına gidebilirim o halde. Bakalım bakalım hesap dayanacak mı? Dayanmazsa gerçekten şu bloğu on beşe çıkarmaya çalışacağım bir şekilde. Ki muhtemelen dayanır diye tahmin ediyorum. O da şaman artısı olduğu için üzerimizde. Hemen gerekli mekana geldik. Bir tane daha havai, havai fişek.
Havai fişek.
Havai fişek topacını da bastım. Bakalım çar dayanacak mı? Şu an için iyi gidiyoruz. Fena sayılmayız ama dediğim gibi şaman artısından dolayı bu kadar rahat kesebiliyoruz. Bu şekilde eğer bir kez daha vurursam ki iyi, iyi, iyi. Yani şu anlama geliyor. Şaman artısı aldığımız zaman buraya da rahatlıkla dayanabiliyoruz. Seviyemizi de çok rahat bir şekilde kasabiliriz. Bunu çözdük. Bir de diğer bölgeler çöl diyelim. Geçen videoda bizlere zulüm olan maymun zindanını bir kez daha test etmeye gidelim. Ya drop olarak dayanıyoruz arkadaşlar. Ama mevzu dayanmak değil. At madalyonu bayağı yavaş düşüyordu. Bakalım kritik olduğunda, itemlerimiz biraz daha güçlü olduğunda daha seri kestiğimizde süre kısalacak mı? Ona merak ettim, bakacağım. Hemen geldik. Seviyemiz çok müsait burada kasmak için. Bakalım hop, okey kartımız bile ama biz okey kartı değil at madalya diyoruz. Hemen bakalım. Lan okey kartı düşmüş be. Bir an çok heyecanlandım at madalyonu düştü diye de. Deniyorum arkadaşlar sizin için. Bakalım düşürebilecek miyiz yeniden. Düşene kadar ben buradayım. Yani bir tane düşmeden kesinlikle ama kesinlikle salmıyorum burayı. Bakalım birazcık kesin kaç dakika sonra düştüğünü de sizlere belirteceğim. Aradan tam bakayım on bir dakika geçti. Abartı söylüyorum, on bir dakika geçti ve halen daha düşmedi. Vallahi inanın sebebini ben de bilmiyorum. Kolayda daha basit düşüyormuş. Yani tüm yorumlarda öyle okumuştum. Ne yazık ki telif yemeden önceki videolarda. O yüzden bir başlangıç rehberi yapacağım. Ya demeyin ki kardeşim biz geri zekalı mıyız? Metin ikiyi bize mi öğretiyorsun falan. Bu sunucunun çok ince tiyoları var. Sizlere onları vereceğim. Yeni başlayacaklar ya da karakterinde gerçekten güzel gelişim yapmak isteyen arkadaşlar ya da hızlandırmak isteyen arkadaşlar için. Şimdi arkadaşlar yalan yok, Neyse Market'ten birazcık kötü ruh müzevi çektim ve sizlerle beraber en azından dedim ki at madalyonu düşürene kadar kılmamak adına geldim, dedim ki ruh taşını okudum. Şimdi bir yakma. Ya bir yakma be kardeşim. Geç be kardeşim. Eğitim istiyorum dedim. Aha da başarı. Ne kadar eksiği düştü? dört yüz otuz bir kere okusak geldi. Hemen geldim. Hava kılıcı. Eğitim diyorum. Paramı geri istiyorum.
Paramı geri istiyorum.
Eğitim istiyorum ve başarıyla geçti. Güzel. Şöyle zenlerimizi okutalım. dört, beş. beş tane zende anca geçtim. Ah, bir kez daha okudum. Başaramadık. Şöyle bir kez daha zenleri vurdum. Eğitim istiyorum. Lan yakma be. Tekrar hava kılıcı şöyle eğitim istiyorum yazdım. Yine yaktık. Sizlerin huzurunda bir kez daha deniyorum o zaman. Eğitim yine başaramadık. Bir kez daha denedim. Oğlum Allah seni kahretmesin. Geç artık be. Aa, sonunda, sonunda, sonunda geçti. Ama bizde zen bitti galiba, değil mi? Aynen. Bu bizim son şansımız. Eğitim istiyorum dedim. Bravo. Bravo. Derecemiz inşallah agresif kalmaz. Tamam. Ulan ucu ucuna nasıl yetirdim gördünüz değil mi arkadaşlar? Filmimiz G altıya kadar yükseldi. on bir tane ruh taşından bir an çok heveslendim. Binicilik kılavuzu ne ya? Pes etmek yok arkadaşlar. Gerekirse bir buçuk saat, gerekirse iki saat, gerekirse on ikinci dakikanın sonunda düşsün. Kasılmaya devam. O at madalyonu düşecek olan. Oy, oy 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 sonunda be. on üçüncü dakikanın sonunda düştü arkadaşlar. Bakayım, yalan söylemeyeceğim. Hakikaten tam on üç dakika yirmi saniye otuz saniye falan olmuş. Düşüyor mu düşüyor. Ha diyebilirsiniz ki belki hani görmeyenler vardır. Yere item atamıyorsunuz zaten. Dolayısıyla vallahi düşürdüm. Yeminle düşürdüm. Düştü mü de bu da üst üste düşüyor. Aa bak. Neden düştüğünü şimdi söyleyeyim mi ben size? Hırsız eldiveni takmıyordum ben. Hırsız eldivenini taktım. Bir dakika sonra düşmüş. elli dokuz dakikası var. Demek ki neymiş? Hırsızın eldiveni burada rivayet değilmiş. Gerçekten de işe yarıyor. Yani bence en azından yaradığını ben gördüm. Şimdi şu slotu da temizledim ve yeni karaktere geçiş yapıyorum hemen. Diyelim ki M iki Manas'a yeni başlayan bir oyuncusunuz. Gerçekten sıfırdan oynamaya başladınız ya da girdiniz abi hesabınız herhangi bir şekilde onuncu seviyeden bile yukarı kasmadınız, yeni başladınız. Onu demek istiyorum. Öncelikle ilk üç gün hangi karakteri oynarsanız, ister büyülü silah, ister ninja, ister şaman, asıl karakterinizi bir bekletin arkadaşlar. İlk üç gün muhakkak ama muhakkak oyunun sizlere sağlamış olduğu tüm imkanlardan faydalanabilmek adına savaşçı açın. Tamam mı? Savaşçı açtıktan sonra Bu üç gün ciddi ciddi farm atmanız lazım. Yani şu şekilde geldiniz. Burada B K'larınız olsun, yankı elde edebileceğiniz malzemeler olsun. Seviyenizi getirin. yirminci seviyede bir sabitleyin seviyenizi. Neden diyeceksiniz? Hava kılıcını master açacaksın bir. At madalyonu pazarda iki buçuk üç M'den gidiyor. O sıra ikinci köyden bakarsın senin şansına artı dört taşlar atar. Onlar da bayağı tatlı fiyatlardan gidiyor. O şekilde hesabını geliştirmeye devam edebilirsin. Zaten otuzuncu seviyeden itibaren doludur vesaire, bunları da yapacağın için ondan sonrası böyle gerçekten de ipek sökü, ipek söküğü anasından mı? İpek söküğü gibi gelecek. Öyle mi diyorlardı? Öyle bir tabir vardı. Önemli olan ne biliyor musunuz? Eğer ki kardeşim sen üçüncü günün sonunda aynı karakteri, yani ana karakterini oynayacaksan, savaşçı oynayacaksan ve buradaki kostümlerin bitmesine rağmen bu karakteri, kostümden kastım saç stili binek işte. Kesinlikle ama kesinlikle Efsun muhabbeti de önemli olduğu için hep kullanmayacaksan geldin abi tüm statünü, bak tüm statünü H P'ye verdin. Birazcık app çekme imkanım var. Biraz S T R, biraz H P, biraz S T R, biraz H P. Bu şekilde gerçekten bıkmadan karakterini hızlı bir şekilde geliştirebilirsin. O halde arkadaşlar M iki Manas'ın bir başka bölümünün daha sonuna geldik. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi davranın. Allah'a emanet olun. Discord'da hepiniz biliyorsunuz efendim.
Alemi derdimi kulaklarından WhatsApp'tan bana kastedilen sana rap tepeden tribal görülenler. Boş yere koştur flex'te coştur sana göre ben bir X'ler. Sarım alamadın ama gelemedim olamadı korkup tırstın sen kaç. Ritmime kitlen vizyonu bilsen ben tekim oğlum taklit edilmem. Bir kalıba sığmam onu bunu tanımam.